Merhabalar. Bildiğiniz üzere dünyada bir sürü sorun var. Ve bu sorunlardan biri de küresel ısınmadır. Dünyadaki bir sürü ülke nasıl bu küresel ısınmayı azaltabilirim diye projeler yapıyor. Biz de bir proje yaptık. Yapılan bir araştırmaya göre kullanıcıların en çoğu 20 ila 30 dakika içerisinde duş alıyor. Bizim duşumuzun da kullanıcısı içeriye girdiğinde ilk önce butona basıyor. Butonun aktif ettiği ekrandan da ekran "Hoş geldiniz, ıslanma süreniz başladı" yazıyor. 3 dakikalık bir ıslanma süresinden sonra su kesiliyor ve 1 dakikalık şampuanlama süresi başlıyor. 1 dakikalık şampuanlama süresi bittikten sonra şampuanlamadan arındırılmak için 7 dakikalık su aktif ediliyor ve kullanıcı yıkanıyor. Bütün bu zaman dilimlerinin en sonlarında da su zili çalıyor. Ve böylece kullanıcı diyor ki benim zamanım az kalmış, hemen hızlı yapayım diyor. Ve böylece hem suyumuz tasarruflu kullanılıyor, hem zamanımız, hem de tasarruflu olmayı öğreniyoruz. Bizim burada amaçladığımız şey kullanıcıların su ayak izlerini azaltmak. Biz buradaki şeyleri başarabilirsek ileride güzel bir dünya olur. Teşekkürler, iyi günler.